Evet, ben Aysun Karabağ. Bakırköy'den haberdar olun. Şu anda Bakırköy meydanımızda <clears throat> çalışmalar devam ediyor. Yakında meydan açılacak. Burada metrobüs durakları, metro durağı, Bağcılar'a giden yer. İşte şu anda burada çalışmalar hızla devam ediyor. Metro durağı şu anda bitti ve şu anda üst seviyedeki makyajlar yapılıyor ve şu anda son rötuşlarını yapıyorlar ve yakında burası Bakırköy Cumhuriyet Meydanı'na karışacak ve buradan geniş bir Bakırköy Cumhuriyet Meydanı olmuş olacak. Ve burada şu anda çocukların kenarda top oynayabileceği, spor hareketler yapabileceği bir yer. Küçük çocukların oynayabileceği bir yer ve çiçeklerle, ağaçlarla donatılmış bir yer yapılıyor. Ve şu anda Bakırköy meydanımıza gerçekten de bir yer kazanacağız ve meydanımız güzel olacak. Hakikaten Cumhuriyet Meydanı olacak. Ondan dolayı da şu anda pek yakında burası Bakırköy'ün yüzü, Bakırköy'ün makyajı olmuş olacak ve inşallah Bakırköy'e uğurlu şans getirir ve Bakırköy'ün caddeleri, sokakları da böyle güzel çalışmalar yapılırsa Bakırköy'ümüz güzel olur.